Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlunun defacto reklam tanıtımı yayınlandı. İşte o görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nu görüyorsunuz. Harika defacto reklam tanıtımı yayınlandı. Muhteşem görüntüler geldi Afra Saraçoğlu'ndan. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir hayranlarını kanalıma bekliyorum. Defacto reklam tanıtımı arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun bildiğiniz gibi tatilde dönüşü İstanbul Havalimanı'nda olacak. Röportaj görüntülerini, Mert Ramazan Demir'e olan yanıtlarını, cevaplarını hepiniz duyacaksınız arkadaşlar. Sizler için paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.